Herkese merhaba arkadaşlar. Kanala ve videoya hoş geldiniz. Bugün C# derslerinde, C# Form derslerinde 3. dersteyiz. İlk merhaba dünya yazdırdık. Label öğrendik. Şimdi TextBox öğreneceğiz. TextBox için araç kutusuna geliyoruz ve TextBox'ı seçiyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle, TextBox klavyeden veri girişini sağlıyor. Mesela ben bu haliyle başlat deyip çalıştırdığımda tabii çalışacak. Ha. Mesela buradan veri girişi yapabilirim. Mesela şu an random bir şey yazdım. Ya da işte merhaba diye yazabilirim. Hani ay merhaba diye yazabilirim. Yani veri girişini buradan yapabilirim ama buralara dışarıdan klavyeden veri girişi yapamam. Şimdi TextBox klavyeden veri alıyordu. Mesela biz bir tane daha buton ekleyelim. Buton. Ve bu butonun adı da gönder olsun arkadaşlar. Gönder butonu. Şöyle yazdıralım. Gönder diye tekstine. Tamamdır. Gönder butonumuz var. Ve şimdi ben gönderi çift tıklıyorum. Gönder butonuna çift tıkladığımda TextBox 1'in text'i ne olsun mesela? Yani ne yazsın TextBox 1'in text'ine? Mesela doktor yazsın. Ya tabii büyük harfle yazsın. Doktor. Tamamdır. Şimdi başlat deyip çalıştırıyorum. Tasarladığım form ekranı geliyor. Ve ben burada gönder tuşuna bastığımda doktor geliyor arkadaşlar. Mesela ben burayı sileyim. Gene sorun ya. Mesela burayı sileyim. Tekrar gönder diyeyim. Tekrar doktor gelecek. Diğer butonlar farklı işe yarıyordu. Bir önceki derslerde görmüştük. Yazdır deyince buraya Ayşe yazıyor. Burada da merhaba dünya yazacak. Yalnız bu butonun adı tıklayınızdı. Onu bir düzeltmem lazım. Niye S olmuş? Bu butonun adı tıklayınızdı. Tıklayınız. Tamam. Tıklayınızdı. Şimdi bir tane daha label ekleyelim. Hem label'da hatırlamış olalım. Label 3 oluyor bu. Şimdi ben diyorum ki text box'a yazdığım bir tane değeri label 3'e göndersin bu butona tıkladığımda. Şimdi tekrar form 1 CS'ye geliyorum. Ve diyorum ki label 3, 3. label'ımda label 3'ün text'ine nereye göndereceksem o sol kısma yazılıyor bakın arkadaşlar. Label 3'ün text'ine neyi göndereceğim ben? Pardon, tırnak yok. Textbox 1'in textbox 1'deki text'i göndereceğim. Aynen öyle. Ve tab tuşuyla tamamladım. Yani nereye, nereden göndereceğim? Aktarım bu tarafa doğru oluyor. Textbox 1'in text'ini label 3.text'e göndereceğim. Şimdi başlat deyip çalıştırıyorum.
Ve böyle bir ekran geliyor. Şimdi ben buraya mesela Mehmet yazayım ve gönder diyeyim. Ve bakın label 3'e gönderdim. Diğer butonlarım hala çalışıyor. Her mesela bu buton 1'di. Pardon, buton 1 buydu. Buton 2 buydu. Buton 3 buydu. Gönder deyince şu an neden label 3'ü sildi? Çünkü boşluktu. Yani textbox 1'in text'indeki yazılanları label 3'ün text'ine gönderiyordu ya. Boşluk olduğu için gitti. Ama mesela ben buraya bir merhaba yazayım ve gönder diyeyim. Bakın merhaba geldi. Ama boşluk gönderirsem label'da boşluk olacak. Yani nereye, nereden gönderdiğimi yazıyorum. Atama işlemi yapıyorum aslında bir nevi. Bu arada arkadaşlar Visual Studio'dan mesela çalıştırdığım zaman bir sıkıntı oluyor. Onun kusuruna bakmayın. Önemli olan derslerin ana anlaşılması. Zaten mesela bir form ekranına geleyim. Aslında hani message box'ı, label'ı, text box'ı, işte klavyeden veri girişi aldığını falan güzel güzel öğrendik. Devam böyle yola. Diğer derste görüşmek üzere.